Ayağınıza sağlık.
Sevgili izleyiciler, Alaçatı'da yaptığımız gel
Arkadaşlar merhaba. Şimdi evde saç malzemeleri, bu saçınızı boyamak istiyorsanız bunları alacaksınız.
bulduk ama müthiş kebaplar, nefis kebaplar ve moderatörümüz Neslihan kardeşimiz bizlere bu sunumları anlatacaklar.
Bir fırçamız var, bir tarağımız, bir de kabımız var. İçine boya doldurup da kendi saçlarınızı beyaza ya da bir başka renge boyayabilirsiniz. Bu bir oyuncak bebeğimiz. Size bunu nasıl evde boyayacağınızı anlatacağız.
Sevgili ekmeğimize
Önce kabımızın içerisine iyice bir boya doldurduk. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Sonra karıştırdıktan sonra iyice alıyoruz. Boyayı saçlara sürüyoruz. Sürdükten sonra kurumasını bekleyeceğiz. Kuruyunca da hemen saçını tarayacağız.
Sevgili izleyiciler, Alaçatı
Ama siz boyamadan önce de tarayabilirsiniz.
gördüğünüz gibi rahatlaması
Sonra boyadıktan sonra tarayın ama yoksa bozulabilir.
o mekik keyifli
Kuruduktan sonra dipleriniz,
görüntüsünü.
saçlarınızı yana ayırın.
Sevgili izleyiciler, işte Alaçatı'yı gezmeye devam ediyoruz.
Saç diplerinizi yani şöyle bakın. Arkadaşlar bakın şöyle köklerini yapacaksınız.
Bir de bakalım Alaçatı'nın köftesi ve yöresel reçelleri nasıl?
Şöyle bakın. Şöyle köklerimi yapacağız.
Merhaba diyoruz Cemal Bey'e.
Bakın saçlarımızı şöyle kenara aldık.
Merhaba Cemal Bey, iyi misin?
Ve sonra şöyle şöyle yapalım.
Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Fazla boya varsa tabağın kenarına sürtelim.
Evet. Cemal Bey benim hemen kardeşim.
Sonra şuradan şöyle diplerimize, saçlarımızın diplerine böyle boyamaya başladık.
Su internette yaşıyor. Gelin bize
Boyadık.
Bakın, bakın, bakın.
Şimdi boyadıktan sonra saçlarımızın diplerini açıkken hemen kurumasını bekleyeceğiz böyle.
Sevgili izleyiciler, Cemal Bey yan yana geçelim ve Cemal abiye merhaba diyelim.
Saçlar hala yanda. Kuruyunca saçları yandan ayırmayın hala.
Sevgili izleyiciler, Cemal abi sağ olsun bir ayakkabı firması vardı.
Ayırsanız bile hemen yine böyle toplasanız bile yine ayırın.
Ben de onun mankeniydim. Sonra uzun yıllar sonra bıraktı ayakkabı işlerini, geldi Alaçatı'ya yerleşti ve böyle de keyifli bir ortamda sağlıyor.
Ve ayırdıktan sonra boyadık. Ondan sonra şimdi yanlardan şöyle saçları kenara atalım tarağımızla iyice. Ve ondan sonra şuraların dipteki saçlar, kıllar varsa hemen onları tarayalım.
Burada mutlaka babamız var, bize neler Ustamız.
Sonra saçlarımızı düzeltelim.
Evet, spor yazarı Ozan Zeybek.
Boyayalım. Boyamaya başlayalım. Sonra saç köklerimizin gözükmemesi için yine taramaya başlayalım arkadaşlar.
Evet, Cemal Bey Beşiktaşlı galiba, baksana nasıl beyaz olmuş.
Böyle taradık. Ondan sonra isterseniz siz kuaföre gidin, evde yapın. Bu korona sürecinde evinizde yapmak için bunları böyle kullanabilirsiniz.
Ben yumurtayı götürdüm.
Böyle.
Burada da ne var? Kendi yapımız köftelerimiz.